Nerede? Nereye gittik anne bugün, neredeyiz?
Neredeyiz biz şimdi Kuzey Berk?
Çarşıya geldik.
Çarşıya geldik ve de çok da şıksın. Kırmızı pantolonla. Evet. Nereye gidiyoruz?
Oyun parkına. Bak bak.
Evet.
Baba
Ha.
bak kafa.
Ne oldu? Bak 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 kim geldi? Bak bak.
Aa.
Gördün mü? Bak bak seni tanıyor. Bay bay yap. Nasılsın?
Bay bay.
Sen de bak de. Yanlış oldu.
Oğlum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz bugün?
Oyun parkına.
Evet.
Ya sen?
Hı.
Yaşasın! Bak! Bak bak bak!
<laughs>
Ayakta.
Hadi gidelim oyun parkına gel.
<laughs> Alo ya. Alo mu? <laughs> Ve telefonla konuşmadan önce alo diyor.
Nereye gidiyorsun Kuzey bugün?
Oyun parkına.
Oyun parkına. Nereye bineceğiz bakalım bugün seninle?
Bugün az önceki şeylerde binelim mi?
Hı.
Gel. Bak. Ben öyle bineceğim.
Tamam.
Ha, tamam öyle. <laughs> O seyrettiğimi bir daha göster.
<laughs> Komik mi oluyor?
Anne şuraya baksana. Hep abur cubur.
Evet. Abur cubur dolu burası.
Anne bir de baksana. Kurbağa gibi aynı.
Kurbağa mı yoksa?
Bir şey geldi.
Ne gördün?
Bak.
Aha solucan gibi.
O da ne?
Onlar
Ay şşt, şşt.
Ay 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 ay.
Solucan geliyor zannettik.
Aa, ne renkli bunlar ya. Gel.
Onlar abur cubur.
Hey, öyle mi?
Yiyebilir miyim?
Her renkleri var.
Solucan mı?
Yapacağım öyle.
Evet. Gel.
Aa, baksana çok güzel. Onu yerim ben.
Ay bu renkleri. Aa.
Aa, aa, birinde şeker.
Gel gel.
Aa, diğeri de şeker.
Evet, bak. Sana mı sesleniyor? Sana sesleniyor sanki. Haribo sana mı sesleniyor?
Buradayım. Bebeğim şişkan.
Evet. Ben buradayım. Ben senin arkadaşınım.
Ne?
Sen nereye çıktın böyle? Aa, ağzına bak.
Ne? Ne? Ne?
<laughs> Yakalandım. Nereye gideceğini biliyorsun sanki sen. Ya.
Geldim.
Ne yapıyorsun?
Oynayalım.
Hadi çık bakalım.
Burada ne çıkıyor?
Hadi Kuzey Berk. Kuzey, dikkat et.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Defne! Gel. Ne istiyorum ben?
<laughs>
Arkadaşlar, like atıp abone olun.